Bir ölsün onu, ne olacağını merak ediyorum.
Var ya götünü siker öldürürüm. Şu çana sağa tıkla. Bak nasıl kaçıyorlar baba. Lan nasıl kaçıyorlar bak. Baba hepsi kaçıyor. <laughs>
Ne uğradığını? Ne oluyor lan?
İşte bu köyde acil durum olursa falan diye böyle basıyorsun kaçıyorlar.
<laughs> Oğlum mal lan bunlar.
<laughs> O adam o adamı kesme zaten.
Hani her şeyi kırıyordu bu?
O adam ben şu an keserim de.
Adamla bakışıyoruz. Ana küçük köylü. Bu ne lan?
<laughs>
Amına koydum bu ne? <laughs> He diyor bir de. <laughs> Yarrağı tipe bak.
At sikiyorum beyler. Eşek bulursam eşek mi sikeceğim?
Peki diye.
Kapıştırabiliyoruz mu? Aha dur dur dur. Küçük köylü. Gel buraya. Bu ne kadar garip bir yaratık bir de bana bakıyor ya. Burna bak amına koydum seni. <laughs>
Yok ya, kızmıyorlar.
<laughs> Ya Evren ne yapıyor ama?
Bundan sonra bu köyün Allah'ı benim. Oğlum belki adam da kurutucu kullanacaktır.
Hocam ya vallahi ayıptır abi, ayıp ayıp.
Ayıptır ya.
Ayıptır abi.
Evimiz köylü evi gibi gözükmez değil mi?
Kanka ben yani Evren.
Ya bot mu bu şimdi Evren?
Evren harbi.
<laughs> Kapı amına koyayım. Burada zombiler spawn oluyor mu acaba?
Ah lan Emre ne yaptın?
Oluyor.
Amını s- Oğlum yeter öleceğim ciddi öleceğim.
Oğlum şeyi nasıl havaya kaldırdınız?
<laughs> Neyi?
Ne ya?
Git yat.
Çek bebeksi tenimi çek. Lan! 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 Ananı. Bana bir mission verin ya mission.
Veriyorum mission'ını.
Heh.
Kanka şu yarra al kanka ağzını.
<laughs>
Basit.
Ya Shift'e basılı tutarken
Ya Evren. <laughs>
Neye göre?
full sonuna kadar git shift'e basılı tutarken zaten düşmüyorsun shift'e basılı tutarsan.
Nasıl?
Shift.
Kanka ama onları kırarak aşağı inmen lazım bence.
Kanka bak shift'e basılı tut full git. Bak o gidebileceğin maksimum yer orası.
Cidden çekti ya. Ha.
Toprak koyacağız.
Burası sakso köşesi.
Üstüne de güzel bir şey ekeceğiz.
Ha.
Hayır sakso köşesi burası.
Evren
Tamam.
Bir giriyorum.
işin yoksa seed
<laughs> O, orada şöyle böyle ağzına mı veriyorsun?
Bak, ah, aynen.
<laughs> Bak.
Heh, aynen öyle. Herkes üç saniye içinde uyumazsa ben siksen uyumam. bir iki
Tamam.
Ya Evren niye Kürtlük yapıyorsun illa ya?
<laughs>
Ka- çık şuradan hadi çık artık. <laughs> Delireceğim.
bir iki üç dört. Bak her sayımda bu yataklar bir tane azalıyor. altı idi beş oldu. beşti dört oldu.
<laughs> Her sayımda.
Buna koyduklarım.
<laughs>
Yatakları getirin.
Delireceğim.
Ha şu orospu çocuğu kim bana ok atıp duruyor? Anasını siktiğim atma. Bu camdan beni izliyor.
Kim hangi? Kim?
Bu beyaz adam.
Anne
Gidiyor şu an.
Beyaz adam.
cennet senin ayaklarının altında.
Ayaklarının altında.
Aa batık gemi.
Batık bir gemiyi.
Batık bir gemiye.
Evren Usta biraz kız kız.
Tamam ustam pardon. Allah bilir misin me- memleketi özlemişim.
Yaptı.
Üç gündür buradayım. Güneş yüzü görmüyor. Allah Diyarbakır'dan çok uzak kalmış ama.
Öncelikle bir yedi blok ileri gidelim ustam. Ustam bir sürü kazma attı sana. Hem de demir.
Ney? Vay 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 benim başım benim.
Bak benim yatak nasıl kardeşim?
Bu ne amına koyayım?
Allah.
Ejderhaların anasıyla mı çiftleşeceksin ya? Bu niye böyle bir yatak?
Aynen öyle. <laughs>
Sende böyle zenginlik var mı?
Geliyorum. Neredesin?
Buraya gir bak bakayım, zenginlik akıyor.
Lefte.
E, e pamuk boğuluyor.
Oradaki tüm ray...
E pamuk öldü. Oğlum kedi boğuldu öldü.
Geçmiş olsun. Başın sağ olsun.
<laughs> Oğlum nasıl başardın? Nasıl? Nasıl?
Kanka odamın tasarımı çok marjinal oldu ya.
Ya <laughs> odaya, odaya bak amına koyayım.
Halil.
Bu ne amına?
Halil.
Oğlum sınırsız su kaynağı nerede Evren?
Halil. Burada.
<laughs> Bu, bu, bu.
Kim Rahman'ın zikrini görmezden gelirse biz onun başına bir şeytan sararız.
Halil ekran kaydı al.
Ya oğlum buraya hangi engelli otistik piç?
Benim odamdaydı. Lan! Ne yaptın oğlum? Ne yapıyorsun?
Çekil yukarı çıkalım. <laughs> Çekil yukarı çıkalım.
Ne oluyor amına koyayım?
Kanka adam bir şeyler yaptı.
<laughs> Bir şeyler.
Bir dakika bir dakika ne yaptın? Yukarı çıkamıyorum.
Kanka yukarı bir çık bak bakayım. Ee,
Lan!
ben şu glowstone'ları toplamak istiyorum. Galiba normal biyoma geldik artık. Ananı siki.
Bu kim? Evren. Evren'de uyuyorum ben. I'm at Evren's.
Amına koyayım evrende ben uyuyacaktım ya.
Ha, ben olsam çarşafları değiştirirdim.
Efendim ne? <laughs> Efendim sesi suyun altından.
Ne diyorsun oğlum, ne oldu?
Ne?
<laughs> Oğlum bu çocuk.
<laughs> Ah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyor? <laughs>
Yüzüme bakıyorlar bir de. Niye bakıyorsunuz gözümün içine?
Oğlum bakarken yapamıyorlar. Git bakma. Evren gel.
<laughs> Bu ne? Bu Devlet Bahçeli portresi mi bu? Halil çok büyük bir havuzu doldurabilir miyim?
Ya doldurabilirsin. Bunlar nasıl soru ama?
Camın üstüne zıplasam kırılır mı?
<laughs> Sorulara bak amına.
Ben bunu anneme dediğimde siyasi görüş beni ilgilendirmiyor, şarkılarını seviyorum diyor. Ha burada uçan bir şey bana saldırıyor. Düştü.
Yarın sabah yedide dersim var.
Oh yeah.
Ya Ahmet.
Bu amına koduğumun köylüleri niye sürekli yatıyor ya? Biraz çalışsanız orospu çocukları.
<laughs> Evet, kasmayı bırak.
Evet, spawner'ı bebe zombi bastı yanlışlıkla ha, haberiniz olsun.
Ya neden mesela blok kırarsın ki?
Ya nasıl nasıl ya?
Blok kırmadığın sürece gidemez yani. Niye blok kırıyorsun ki amına koyayım?
Amına koyayım kapat orayı ya.
Ya uğraşma amına koyayım.
<laughs> Meraktan kırdım.
Farmı yapmışız işte.
Ya niye neyi merak ediyorsun? <laughs>
Ahmet canın full mü?
Hayır.
<laughs> Ne, ne oldu amına koyayım?
otuz altı level adam.
Hayır.
<laughs>
otuz sekiz levelim. <laughs> Siktir git.
Canım full mü? Ahmet bak okla vururum amına koyarım.
Lan çık git lan.
<laughs> Ver, ver şunu ver.
<laughs>
Lan.
<laughs> Bak şanslısın bak ona geldi. Ananı sikeyim.
Lan.
Aa.
Ah. Ya amına koydurtma çocuk ya.
Ya oğlum niye öldürüyorsun çocuğu?
Abi.
<laughs> Ya oğlum yaptığım şeye bak ananı sikeyim. Evrenin kendini kapattığı yerin üstüne bir altmış dört kum dizeyim mi amına koyayım?
<laughs> Olabilir.
Biz.
Hadi lan amına götünü
<laughs>
Eski.
Eşek var. Gel seni bir gömelim. İn bakayım aşağı.
Kız çocuğum olursa söyleyeceklerim. Al hepiniz seks yapın hemen.
Öyle ölecek miyim? Ölmeyeceğim.
Aha sikiştiler vallahi. İki tane çocuğumuz oldu.
Para var farklı.
Of geliyorum. Bu amcık niye açmıyor ya, az önce açmıştı. Heh. Alo. Sesim geliyor mu?
Ne?
Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Ya tamam. Ee, çocuk şey yaptık da köylü. Senin odaya koyuyoruz. Okey.
Tamam. Beni o şeye koyun. Ben daha onun yerine yapmam. Tamam siz koyun.
Tamamdır.
Fakiri çuvala koymuşlar, siki dışarıda kalmış.
sikeyim.
Anneni sikerim.
Arada diyorum abi.
Evet bazıları çok iyi.
Allah Emre'yi vurdum ama Ahmet'i vurdum.
Beni vurdun amına koyayım.
Ahmet'i vurdum.
Geçen sene kadar burada nefes alıyor.
Bu kimin?
Burada, burada nefes alıyorum.
Bilmiyorum.
Oğlum.
Tamam mı? Fizyoloji bak biz şu an biliyorum.
Gördüm seni. Gördüm. Yarrağı yedin.
Fizyoloji uygulama.
Siktir git.
Yazısına mı uygulaması?
Ah!
Kaç canım var söyle. Söyle.
Çok üç kalp, üç kalp.
Aynı gün içerisinde şu an.
Vurma, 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 vurma. <laughs> Vurma Allah canını.
Amcaya bak ya. Orada shift'le geçmiş ok atıyor.
<laughs>
Kitap lazım bana.
Ah! Hayır lan.
Oksik mek isen fair im, dil
Mega Raider
Zombi
oksik mek isen fair,
olan.
Nasıl kapatıyoruz bunu?
ayarlar.
Kadın konuşuyor sikerim.
Dil.
<laughs>
Tisu. Sonraki ogij mek, sonraki ogij mek is, music veses c snicklery.
Bayağı iyi o ya.
Oğlum nasıl kapatacağız?
Ekran O G C one half.
Nasıl?
Annem beni görüntülü arıyor. Aynı evdeyiz.
Eyvallah.
Evren bana vursana bir. Bana vur bir.
O boş.
Vur vur.
Aa!
Burası.
Ha burada tamam.
Geldim.
Şuradan bir maceraya giriyorsun Halil.
Gireyim mi?
Hayır gir.
Gir.
Girdim.
Gir.
Ne yazmış buraya? Bir maceraya hazır mısın delikanlı? Gidiyorum. Dur bekle, düdük çalayım öyle gideyim.
<laughs>
Türbanını seviyorsan ilerle.
Peki.
İşte işte ara işte bak dün Emre bunu yapmadı.
Bitti.
Emre koştu.
Yarrağımı ye ve devam et. Yeniden dönüyorum. Sen yok tamam. Şimdi yarrağımı iki kere yedin, devam et.
Devam et oğlum.
<laughs> Şimdi yarrağımı üç kere yedin, devam et. Yaratıcı bir insan olmadığın için gerçekten sondur. Güzelmiş. Ya, <laughs> ya.
Dubai ne?
Ölünce burada doğacaksın. İtemlerini gidip alırsın. Sen başlayabilirsin işine. Haydi.
Lan dolap.
Başla. İş başı.
Bu mor şeyin gözüne çok uzaktan da baksam ölüyor mu?
Evet evet.
Çok bakasım var ama.
Bakma. O, o, o jandarma.
Çok cezbediyor beni.
Jandarma o. Gözlerine bakma.
<laughs>
<laughs> Gözlerine bakma, tanırlar.
Ama içten söyle biraz böyle yürekli söyle ya. Gerçekten ocağın sönmüş gibi ocağın sönmüş gibi söyle ya.
Ocağım söndü nasıl ben.
Of!
Ya cidden siz etraf
Çalışabilirsin rahatlıkla.
Devam et.
<laughs> ya.
Çalış. Çalış. Evren mesai bitti. Topla odunları yerdeki.
Evet. Mason olmuş kanka.
Ne yapıyorsun Evren?
Oo.
Niye?
Benim viskiler dolapta kaldı ya.
<laughs> Kalsın oğlum, orada orada çalışacaksın.
Whiskey.
Orası senin kulüben.
Kapıyı açık bıraktın mı peki? Geçmiş olsun.
Zombiler viski içmiyordur herhalde.
<laughs>
O lava düşüp bu iksir içince Hazreti Ali mi oluyor? Ee, biz ölünce Emre biz ölünce
Ben lava düştüm beyler. Siz orada bak orada bir köprü yaptım. Aman oğlum bir sus.
Gel Evren'im gel. Gel. Gel üzülme gel amına koyayım.
Ben de
Oo! Oo! Olacak bir gün. Anneni sikerim.
oğlum hayat ne kadar güzel. İnna dinliyorum, Minecraft oynuyorum.